Şimdi bugün bir deney yapacağız. Şöyle <laughs> aşkım. Benim banyomun camı full leke ve ne kadar temizlersek temizleyelim geçmiyor abi. Utku şöyle bir şey keşfetmiş. Şöyle bir şey. Ve böyle olacağını gösteriyor. Bakalım nasıl olacak. Yalnız fark ediyor gibi ha.
Ne diyor?
Aa. Utku artık arka tarafı görebiliyor. <laughs> Yani aradaki fark. Bir de şuraya bak. Şimdi su tutuyor mu tutmuyor mu diye de bakalım.
Evet, fena değil.
Bu arada bu video reklam değil. <laughs> Sadece Utku bazen böyle Reels'larda gördüğü şeyleri bana atıyor deneyelim diye. Bu da o denediğimiz ürünlerden bir tanesi.
Evet.
Ben öyle gördüğüm her şeyi denemeyi severim çünkü.
Migros'ta indirimde bu arada.
Evet. Ne kadardı?
seksen dokuz liraya düşmüştü.
seksen dokuz liraya düşmüş. Evet, bunu kesinlikle alın ve aldırın.